Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-azîz! Lafızların tebeddülüyle mana tebeddül etmez, baki kalır. Kabuk parçalanır, lüb baki ve sağlam kalır. Libası yırtılır, cesedi sağlam, baki kalır. Ceset ölüp dağılırsa da ruh baki kalır. Cisim ihtiyarlanırsa enaniyet genç kalır. Çokluk, cemaat dağılır ama vahid-i fert baki kalır. Kesret bozulur, vahdet bakidir. Madde kırılır, nur bakidir. Binaenaleyh, ömrün bidayetinden sonuna kadar devam eden mana, çok cesetleri tebeddül ve tavırdan tavıra intikal ve devirden devire yuvarlandığı halde, vahdetini, bekasını muhafaza ettiği gibi, ölüm hendeğini de atlayarak salimen ebed yoluna devam edecektir. Mahaza, her vakit fenaya hazır ol emrini intizar eden zeval ve bekasız maddiyatta, şu hıfz ve muhafaza düsturu, bekayla çok münasebettar olan ruh ve manada da caridir.
Aziz kardeşlerim, kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak iman ve Kur'an hakikatlerine muhtaç gönüllere ulaşmalarına vesile olabilir, akıllarına ve kalplerine hakikat kapısının açılmasına aracılık edebilirsiniz. Allah her güzel amelinizi kat kat mükafatlandırsın.